Merhaba arkadaşlar. Bakın bir sürü küçük küçük motifler yaptım. Şimdi 24 tane olacak. Ben 23 tane yaptım. Bir taneyi sizinle yapacağım. Yani şu 50-100 gram falan anca vardır. Belki de yoktur, tam bilemiyorum. Böyle bir bundan biraz daha küçükle yetti. Şu kadar kaldı. Belki yetmezse diye şununla yapacağım ama yeterdi. Şimdi 11 tane zincir çekeceğiz. Bu arada kullandığım ip kağıt ip. Her zamanki gibi 3 numara tığım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bizim için 10 ama bir tane de dönüş için yapıyorum 11. Şimdi ilkine değil ikinci boşluğa, yani 10.'ya batıyorum. Şimdi sonra sık iğnelerimi her birine geçirip ilk sırayı sık iğne olarak tamamlıyorum. Bakın şu ilkine de batmıyorum. Bir zincir atıp döndüm. Zincir attığıma değil yanındakine batıyorum. Bakın başağın arka kısmına batacağım. Yani böyle baktığımda arka kısmı olmuş oluyor. Başağın tek kanadı yani. Bakın tamamen sık iğne. Bakın şurada da şöyle açtığımızda şurası arkadaşlar. Bakın iki sıram oldu. Yine bir zincir. Bakın döndürdüğünüzde hep arka tarafta bu kalacak.
Bakın şurası. Şimdi bakın şu zikzaklı görüntüyü elde ettik. Bakın benim şu an 1, 2, 3 sıra oldu. 8 sıra. 2, 4, 6, 8. 8 sıra örüyoruz. Şimdi ben bunu birazdan bitireceğim. Şimdi arkadaşlar portfolyo bir çanta olacak. İsterseniz böyle yan yana yapabilirsiniz. Ama bakın bir dik bir yan. Bir dik. Bu formda olacak. Bakın. Şöyle koyduğumda mesela dikin altına yan, yanın altına dik. Şu böyle, şu da şöyle. Bakayım ne olmadı. Şöyle düşünün. Ya da şöyle yapalım. Yan dik başlayalım. Şimdi dik, yan, dik, yan, yan, dik, yan. Burası niye aynı geliyor? Ben mi yapamıyorum? İkinci sırada karışıyor sanırım, değil mi? Şöyle olacak. Şu ikisi denk geliyormuş oluyor. Yan, dik, yan. Yo, doğru, tamam. Gözüm kamaşmış artık.
Evet. Bakın böyle bunu birleştireceğiz. 4, 8, 12 bir tarafta, 12 de arka tarafta olacak. Sonra yana bileğimize takmaya askı kısmı yapacağım. Şimdi ben iplerimi kesmiyorum arkadaşlar. Çünkü dikerken birbirlerine dikeceğim. Bakın bu başı bu yanı. Yani şu iki yanı birleştireceğim. Şimdi şu küçük iple göstereyim. Arkadaşlar en dibe battım. Bunun da en dibine battım. Bakın şunun içine sakladım. Şimdi şu başlangıç kendi şeyim. Bunu da içine aldım. En sonunda keseceğim onları. Boşluklara sırayla batacağım. Şuraya arayı yine sıkıştırdım. Çektim. Şuraya, bir de şuraya. Şimdi bunu da içine atabiliriz. Bütün gördüğünüz boşluklara sırayla batıyorum. Bakın en sonuncu. Şunu içine saklayacağım. Şunun da en sonu. Bakın. Şimdi bir tane de şuraya yapayım. Şimdi bu dik. Şöyle yapacağız. Hemen şunu şuraya koydum. Şimdi köşede battığım için önce buraya batalım. İkisini birbirine bağlayalım.
Yine köşedeyiz. Bakın şuradan tam köşeden alırsak şunu en son içine saklayacağız. Bakın arkadaşlar, çantamızın görüntüsü bu olacak. Mesela şimdi şuradakini takabilirim. İşte şimdi bu nasıl yan? Şimdi buna böyle takacağız. Yani şöyle birleştireceğim. Bakın. Yine önce şu köşeyi geçirelim. Birleştirelim. Geçiremedim.
Bakın. Bakın arkadaşlar. Böyle şimdi şurayı doldurup yanlarını doldurup hani nasıl istiyorsanız artık 4 sıra olacak. Mesela şu da şuraya gelecek şöyle 4 sıra. İstediğiniz gibi kopartı kopartı ya da böyle bütün sonra şu parçaları birleştirebilirsiniz. Hepsini birleştireyim. Arkalı önü de birleşecek. Yani 4 sıra 4, 8, 12, 16, 24'ten birleştirip 2'ye katlayacağız. Birleştireyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın hepsini diktim. Dediğim gibi uzun bir parça. Böyle ikiye katladığımızda portfolyomuz hazır olmuş olacak. Ama bakın şöyle bir çirkin görüntümüz var. Şimdi mesela bunları şöyle 2-3 kere bağlayacağım. Çok da çekmeyin, kağıt ip kopabiliyor. İsterseniz bunları birbirine takabilirsiniz. İsterseniz de kesebilirsiniz. Ben keseceğim. Mesela şunu bağlamışım. Hani hep temiz görüntü gözüküyor. Biraz da bu görüntüleri de gösterelim istedim. Mesela bakın burada 3 tane. Önce şunu birbirine bağlayayım. Sonra bakın şu. Mesela kenarda olduğu için de şöyle bir kere şöyle kenardan içe alabilirsiniz. Bakın şöyle şimdi her yeri bunun gibi temizleyeceğim. Keseyim, ondan sonra ikiye katlayacağız. İsterseniz bakın şurada şimdi ekleme yerlerimiz biraz şey olabiliyor. Şöyle bakın mesela yapmış ya, şöyle kaldıracağız. Kaldırdığınızda ütü basıp isterseniz öyle dikebilirsiniz. Daha sonra burayı dikip buradan geçip burayı dikeceğiz. Şuraları da düzleyeceğim arkadaşlar. Sonra yanına askı yapacağız ve çantamız hazır. Evet, bakın arkadaşlar yaptım. Şuradan ben size enini boyunu da söyleyeyim. Boyu 29,5 30 diyebiliriz bence. Şöyle bakın.
En de 20. Şu küçükler de aşağı yukarı 5, 5'e 5 gibi bir şey olması lazım. Aynen. Aa, şurada diğer renk var. Ondan göstereyim. Aynen 5 ve 5. Şimdi bakın. İkiye katladım portfolyo çantamızın. Şimdi şuradan başlayıp şurayı birleştireceğim. Sonra şurayı sık iğne, şurayı birleştireceğim. Sonra şurayı sık iğne yapacağım. Diğer yerleri birleştirdiğimiz gibi ama ben burayı da yine göstereyim. Bakın şunu da şöyle sıkıştıralım. Her boşluğa batıp şu dikişlere dikkat edin arkadaşlar. Yani bakın burada da burada da dikişteyim. Yani kareleri birbirine dikmeye çalışın şöyle. Şimdi şurayı dikeyim. Şurayı göstermeyeyim. Yani şurayı yapayım şöyle arkadaşlar, birleştireyim. Şurada şurada yaptığım işlemi gösteririm. Sonra da süsünü yapıp bitireceğiz.
Evet, bakın arkadaşlar. Bence çok şık oldu. Şuraya askısını yapınca da tamamlanacak. Bakın burası böyle çizgisi yamuk duruyor ama yaptığımızda daha güzel. Hemen onu da göstereyim. Bildiğiniz sık iğne arkadaşlar yani. Şunu şöyle bir bağlayalım. Her boşluğa sık iğnemizi yapalım. Şunu şuraya içeri çekeceğim sonra. Şimdi bunu sizinle yapalım. Şunun yanına batıyorum.
En son şundan birine batıp geçirme yapıyorum. Bir tane zincir koparttım. Ben çok beğendim arkadaşlar. Şimdi buraya da bir halka, halkanın ucuna sap yapacağız. Sapı da kendi istediğiniz boyuta göre zincir çekiyoruz. O yüzden sayı vermiyorum. Bakın ikiye katladığımda anca bilekten giriyor. Biraz da böyle sallansın. Şöyle yanına koyduğumda biraz daha yapabiliriz sanki.
Bu arkadaşlar. Şimdi bakın döndürmeden bakın içler içe geldi, dışlar dışa. Değil mi? Evet. Birleştirdim. Bakayım yine. İdeal. Şimdi zincir. Bakın şu üst taraflara batacağım. Yani arka kısımlara sık iğne yapacağız. Bakın şu oluyor. Bakın şu tepede kalanlar. Ben bir sıra yapacağım. Siz daha kalın isterseniz üstüne bir sıra daha çıkabilirsiniz. Bakın şu üst. Evet, bitireyim, geliyorum. Evet, bakın arkadaşlar, şöyle ben küçük bir halka kullandım. Şuraya isteyen çıt çıt ya da fermuar yapabilir. Mutlaka yapın ki telefon, cüzdan, hani sahil kenarında kullandığımızda onlar daha güzel olur. Bence astara gerek yok gördüğünüz gibi. Ama şık dursun derseniz yapabilirsiniz. Şunu isterseniz bir tık daha kalın yapabilirsiniz. Ben bu ölçülerde yaptım. Siz isterseniz biraz daha büyüğünü de yapabilirsiniz. Ya da daha küçük yapıp mesela şöyle bir fikir var aklımda, küçük iple hani zincir gibi yapmak var ama bakalım. Abone olursanız, beni takip ederseniz çok sevinirim. Ünlü bir markanın modelinden esinlenerek yaptım. Umarım beğenirsiniz. Herkese kolay gelsin.